Kardeşim hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Dark Knight oynuyoruz.
Dark Knight mı?
Ay neydi ya? İsmini unuttum oyun.
Tarık Mengüç.
Ya baba ya.
Dark Little oğlum.
Dark tamam.
Dark Little Little in the middle.
Dark nedir? O ben
Dark nedir değil oğlum. Dark Little Little.
nedir işte. Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Little.
Ben bunu 3 yıldır oynuyorum da şimdi ne yaptığımızı hatırladım. Bu komşu işte bak mesela hayır 3 yıl önce oynadım.
Aa, Peter oradaymış ya. 3 yıldır mı oynuyorsun sen bu oyunu? Oğlum komşu davası ne la?
Hayır işte bak komşunun davası var.
Komşuya ne yapmışsın ya la?
Bekle bak.
Oğlum bak, komşu komşunun külüne muhtaçtır.
Bak mesela bu arada bir şey söyleyeceğim. Bakın bak.
Bu arada bir şey söyledi.
Bu garajın şifresinin konusunda evde bir yerde. Komşunun mutfağındaki bu buzdolabının üzerinde kod.
Kod.
İşte komşunun mutfağı.
Kot diyordu. Kot kot. Kot pantolon varmış orada. <laughs>
<laughs> Ya baba ya.
Aa, bu bizim abi değil mi ya? Orhan abi.
Abi. Orhan.
Neyse devam edelim.
Orhan Çalhanoğlu.
Evet girelim, no kids allowed. Normalde çocuklar giremez diyor. Sen niye giriyorsun? Sen çocuk değil misin? Öyle.
Çocuğum.
Haydi bismillahirrahmanirrahim. Hadi çıkalım hadi bunun üzerine.
Dolabın üstünde mi kod?
512 diyor. Bak bak kodu gördün mü?
Kod nerede?
Bak oğlum ya. Bir de var ya. Kapat darkını. Bak buzdolabını kapat buzdolabını. Kapat buzdolabını. Hop. Bak 512 görmüyor musun oğlum?
Evet.
Kod 512'ymiş.
Biliyorum.
Ne biliyorsun ya? Bas. Arkadaki müzik de bu kadar bayıcı müzik olamaz ya. Du, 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 du. Biz bunun arkasına müzik koyalım.
Neyse birazdan Dark Knight gelecek zaten.
Dark Knight ne oğlum ya?
Dark Knight.
Batman mi gelecek?
<laughs> Ya baba ya. Evet beni.
<laughs> Dark Knight diyorsun oğlum, Dark Knight.
Bekle geliyorlar. Lan geliyor.
Oğlum niye yere bakarak yürüyorsun? Para mı arıyorsun yerde? Ne yapıyorsun?
<laughs> Evet.
Haydi bismillah.
Allah.
Hadi bakalım.
Allah. Lan açıl.
Le le. Oğlum lan deme bak kaç yaşında.
Abi içeride bir var mı?
He?
Abi içeride bir şey var mı? Bir var mı?
Abi derken. Oğlum boş boş dolanıyorsun lan.
Gel buraya.
Ne yapıyorsun burada ya?
Allah.
Sen ne yapıyorsun ya?
Ha ben şifreyi biliyorum. Geliyorlar. Geliyor.
Hayda.
Ağlar.
Amcaoğlu.
Amca.
Emmoğlu. Orhan abi Dark Knight mıymış la?
La dur. Hocam. Şu abi şikayet ediyorum.
Oğlum polis de burada dolanıyor sen.
Ah. Kardeşim ne? Abi beni biz işte ya biz çocuğuz çünkü.
Sen boyun niye bu kadar küçük oğlum? Polisin göbeğine geliyorsun. Bir çocuk muyuz la biz ha?
Evet. Daha drone uçuruyoruz hikayesi böyle uçuyor. La kardeşim.
Hikayesi mi?
Şunu şikayet ediyorum. Sen kardeşim sen.
Oğlum böyle şikayet edersen ben bile seni dikkate almam oğlum.
Abi.
Diyeceksin ki polis amca diyecek.
Ben sizi görevli şikayet edeceğim ya. Dolanmaktan başka hiçbir şey yapmaz mısın Lasi?
Oğlum dolanıyor ki dolandırıcıları yakalasın.
<laughs> Bekle.
<laughs> Hadi la.
Şuradan bir tane yün topu alayım.
<coughs> Ne topu?
Gün.
Pokemon topuna benziyor lan o. Benim yaşımdakiler iyi bilir.
Ne? <laughs> Bekle, bekle.
Pokemon.
Tutacağım. İyi polis.
Oğlum bak polisi niye atıyorsun sen, nasıl düşman diyor.
<laughs>
Polisi düşman olarak belledi. Bu oyunda bilinçaltı mesaj var. Aha polis.
La.
Haydi sana geçmiş olsun.
Geçmişlerimiz olsun.